Dünyanın farklı ülkelerinde kapsam ve maliyet açısından hiç beklenmedik ve devasa projeler denenmiştir. İncil'de bile antik çağın büyük ölçekli inşaatlarının klasik örnekleri olan görkemli Babil Kulesi inşa etme girişiminden ve Mısır piramitlerinden bahsedilir. Günümüzde de gelişmiş inşaat teknolojileriyle bazen başarısızlıkla sonuçlanan devasa projeleri hayata geçirmek için sürekli girişimlerde bulunuluyor. Bugünkü videoda size bunlardan bahsedeceğiz. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük hadron çarpıştırıcısını inşa etmeye karar verdi. Bu mega projeye süper iletken süper çarpıştırıcı adı verildi. yirmi beş eyalet gelecekteki tesisi kendi topraklarına yerleştirmek için toplam kırk üç başvuru gönderdi. Mücadele ciddi bir mücadele değildi ve birçok açıdan siyasi nitelikteydi. bin dokuz yüz doksan bir yılında süper çarpıştırıcı için Teksas'ta Dallas'a elli kilometre uzaklıkta bir kasabada yer seçildi ve inşaata başlandı. A B D Kongresi proje için dört nokta dört milyar dolarlık bütçeyi onayladı. Ancak bin dokuz yüz doksan üç yılına gelindiğinde maliyet tahminleri on iki milyar doların üzerine çıkmıştı. Sınırlı mali kaynaklara sahip olan A B D hükümeti bir seçim yapmak zorunda kaldı. Uzay istasyonunun geliştirilmesi ya da süper çarpıştırıcı için para ayırmak. Anlayabileceğimiz gibi I S S öncelikliydi ve yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan üçte süper çarpıştırıcı projesi kapatıldı. Bu noktada on dört kilometre tünel ve on yedi teknik şaft inşa edilmiş, ayrıca tüm altyapı tamamlanmıştı. Bu süre zarfında toplam iki milyar dolar harcanmıştı. Mülkü satmak için yapılan sayısız girişim, özel bir yatırım grubunun hem araziyi hem de binaları satın aldığı iki bin altı yılına kadar sonuç vermedi. Şirketin çarpıştırıcıyı büyük bir veri merkezi olarak kullanmayı planladığına dair söylentiler vardı. Ancak bunlar doğrulanmadı. Yeni sahipleri bazı yeraltı jeneratörleri dışında çarpıştırıcıya ait tüm ekipmanları kaldırdı ve tesis terk edildi. Bugün de bu şekilde boş duruyor. Planlanan kırk tera elektron voltluk çarpıştırıcı inşa edilirse İsviçre'deki çarpıştırıcıdan çok daha güçlü olacaktır. Çünkü Avrupa'daki çarpıştırıcı sadece on dört tera elektron volt üretebiliyor.
Şimdi Çin'e gidelim. Hebei eyaletinde bulunan Xiangyun Uluslararası Projesi yedi virgül iki kilometre karelik bir şehirdir. Xiangyun iki ana bölümden oluşmaktadır. beş virgül iki kilometre karelik bir alana sahip olan ve yüksek kaliteli, düşük yoğunluklu konut kompleksleriyle dolu güney ve yaklaşık iki kilometre karelik bir alana sahip olan kuzey bölüm. Şehrin bu bölümünde çoğunlukla tema parkları, iş merkezleri, lüks oteller, restoranlar ve daha fazlası yer alıyor. Şehrin yapı tarzı Avrupai'dir. Kulağa harika geliyor değil mi? Sadece burada tek bir sorun var. Xiangyun hayalet bir şehir ve burada kesinlikle kimse yaşamıyor. Kimse lüks daireler kiralamıyor, pahalı restoranlarda yemek yemiyor, parklarda yürümüyor ya da yollarda araba kullanmıyor. Zaman zaman sadece fotoğrafçılar ve blog yazarları muhteşem çekimler için Xiangyun'u ziyaret ediyor. Ancak onlar bile şehirde uzun süre kalmıyor. Elbette yatırımcılar bu proje için üç milyar dolar ayırdıklarında böyle bir sonucu pek öngörmemişlerdi. Peki ama nasıl oldu da modern bir metropol yerine hayalet bir kasaba ortaya çıktı? iki bin on üç yılında proje henüz emekleme aşamasındayken Çin'in ekonomik büyümesi ve inşaat patlamasının ortasında bir tanıtım çılgınlığı yaşandı. Xiangyun çok cazip bir proje gibi görünüyordu çünkü geliştiriciler alanın yüzde elli beşinin parklara ve yeşil alanlara ayrılacağını vaat ediyorlardı ki bu da aşırı nüfuslu Çin'de büyük bir lüks olarak kabul ediliyordu. Ancak projenin müellifleri kapasitelerini abarttılar ve müteakip harcamalar yatırımcılar tarafından tahsis edilen fonları çok aştı. Sonuç olarak üç yıl sonra geliştirici iflasını ilan etti ve vergi ve kolluk kuvvetleri projeyle ilgilenmeye başladı. Sonuç olarak yönetim katı bir ceza aldı. Ancak bu bitmemiş evlerine asla taşınamayan on bin yatırımcıya çok az yardımcı oldu. Başlangıçta Doğu'nun Venedik'i olarak adlandırılan proje, dev bir açık hava fotoğraf stüdyosuna dönüştü ve giderek bakıma muhtaç hale geldi. Değişen piyasa koşulları ve Xiangyun'un devasa ölçeği nedeniyle ne yetkililer ne de işletmeler, kimse buraya yardım eli uzatmak için pek hevesli görünmüyor. Hong Kong Zhuhai Macao Köprüsü. Projenin maliyeti yaklaşık on beş milyar avro. dokuz yıl süren inşaat çalışmaları, altmış Eyfel Kulesi inşa etmek için kullanılabilecek dört yüz bin ton çelik, toplam elli beş kilometre uzunluk, minimum yüz yirmi yıl hizmet ömrü, sekiz şiddetindeki depremlere ve saatte üç yüz kırk kilometre hıza ulaşan tayfunlara karşı dayanıklılık, altı şeritli trafik. Köprü en kalabalık üç şehir olan Hong Kong, Zhuhai ve Macao arasındaki yolculuk süresini üç saatten otuz dakikaya indirmiştir. En uzun deniz köprüsüdür. Los Angeles'ın tüm genişliği boyunca uzanabilir ve başka bir kara parçasını daha kaplayabilir. Peki sorun ne?
Sorun bu köprüden neredeyse hiç kimsenin geçmemesi. Buradan geçmek için özel bir izne ihtiyacınız var. Ve izin almaksa neredeyse imkansız. Sadece büyük yatırımcılar, üst düzey bilim insanları, politikacılar ve hayırseverler izin alabiliyor. Ve arabanın her üç şehirde de kayıtlı olması gerekiyor. Ve bir günde dört yüz arabaya izin veriliyor. Bu çok az. Sanki insanlar bilerek köprüden uzak tutuluyor. Bazı insanlar bunun Hong Kong'un aşırı nüfus sorunu nedeniyle olduğunu ve şehre insan akışını kısıtlamaya çalıştıklarını düşünüyor. Ama o zaman neden üzerinde seyahat edilemeyecek bir köprü için dokuz yıl ve yaklaşık on beş milyar dolar harcandı? Bu biraz şüpheli. Ev satın almak inişleri ve çıkışları olan bir süreç. Ancak Şanghay'daki Lotus Riverside'da bir ev satın alacak olsaydınız, kelimenin tam anlamıyla bir çöküş olurdu. yirmi yedi Haziran iki bin dokuz tarihinde on üç katlı binalardan biri çöktü ve yan yattı. Neyse ki o sırada orada yaşayan kimse yoktu. Ancak ne yazık ki bina düştüğünde bir inşaat işçisi alet almak için içeri girmişti. İşçiler evin güney tarafının altında bir yeraltı otoparkı için kazı yapıyor ve daha sonra kuzey tarafında biriken tüm toprağı topluyorlardı. Ancak devasa ağır dolgu toprak yapısını değiştirerek beton temeller üzerindeki baskıyı artırdı. Bu temeller binayı alttan desteklemek için çok önemliydi. Bu artan basınca dayanamayan temeller kırıldı ve tüm yapı yan yatarak çöktü. Şaşırtıcı bir şekilde diğer on ev hasar görmedi. O zaman domino etkisinin nelere mal olacağını bir düşünün. dört yüz daire sahibi bunu hayal etti ve paralarını derhal geri istedi. Müteahhitler neredeyse iki milyon dolar tazminat ödedi ve ardından temizlik için üç milyon dolar daha harcadı. Dünyanın en pahalı çöp yığını gibi görünüyor. Brezilya'ya, Manaus şehrine bir göz atalım. iki bin on yılında Dünya Kupası'na hazırlık amacıyla Brezilyalı yetkililer eski Vivaldan Stadyumu'nun yerine Arena de Amazonia adında yeni bir spor binası inşa ettiler. Stadyum, Manaus'u çevreleyen Amazon yağmur ormanlarından esinlenen bir Alman mimarlık firması tarafından tasarlandı. Yeni stadyumun metal işçiliği ve genel görünümünün bölgede üretilen saman sepetlerini andırması amaçlanmıştı. Arena da Amazonia kırk bin seyirci kapasitesine, bir restorana, ziyaretçi turistler için lüks süitlere ve yeraltı otoparklarına sahipti. Proje sadece estetik açıdan hoş değil, aynı zamanda çevre dostuydu da. Bina yağmur suyu geri dönüşümü ve doğal havalandırma sistemleriyle donatıldı.
Sonuç olarak Arena da Amazonia iki bin on dört FIFA Dünya Kupası'nın grup aşamasının dört maçına ev sahipliği yapmayı başardı. Ayrıca iki bin on altı olimpiyatları sırasında da kullanıldı. Stadyum Manaus'un kulüp takımlarına ev sahipliği yaptı. Ancak bu kulüplerin hiçbiri ülkenin en üst liginde oynamıyor ve taraftarlar arasında fazla ilgi uyandırmıyor. Yerel takımların maçları sadece bin seyirci çekiyor ve stadyum altyapısı atıl durumda. Tesisin inşaatı üç yüz milyon dolara mal oldu. Maliyetin yüzde yirmi beşi Amazonas eyaleti, yüzde yetmiş beşi ise Brezilya Kalkınma Bankası tarafından karşılandı. Ancak Dünya Kupası'ndan sonra projenin sadece kendini amorti etmeyeceği değil, zarar etmeye devam edeceği de herkes tarafından anlaşıldı. Nitekim iki bin on altının ilk dört ayında bilet satışları ve diğer hizmetlerden elde edilen gelir yüz seksen bin dolar, bakım masrafları ise beş yüz altmış bin dolar oldu. Bu büyük spor etkinliklerine ev sahipliği yapan ülkelerin başlangıçta amaçlandığı gibi bir daha asla kullanılmayan iddialı altyapılara büyük miktarlarda para yatırdıkları ilk olay değil. Manaus'un bu büyüklükte bir stadyuma ihtiyacı yoktu. Ayrıca ekvatora yakınlığı nedeniyle Manaus, futbol gibi aktif bir oyun oynamak için çok sıcaktı. Bugün Myanmar'ın başkenti Naypyidaw şehri. Naypyidaw sadece Asya'nın değil, dünyanın da en benzersiz metropolü. Aslında burası sadece idari bir merkez. Tüm ticari, ekonomik, mali ve kısmen siyasi kuruluşlar eskiden olduğu gibi Yangon'da kalıyor. Bununla birlikte yeni başkent şaşırtıcı derecede büyük. Yüz ölçümü Moskova'nın üç katı ve New York'un altı katı büyüklüğünde. Ve bu küçük Myanmar'da anıtsal binalar, her yönde sekiz on iki şeritli otoyollar var ve neredeyse hiç insan yok. Resmi olarak burada bir milyon insan yaşıyor olmasına rağmen burası tam bir fütüristik hayalet şehri. Çok az kamusal alan var ama yüz odalı bir başkanlık sarayı ve otuz bir binadan oluşan bir parlamento kompleksini içerinde barındırıyor. Tüm bunlar dört milyar dolara, yani Myanmar'ın bir yıllık toplam gelirinin yaklaşık yüzde beşine mal olmuş. Halk yetkililerin iktidarı ellerinde tutabilmeleri için kendilerine hiç yararı olmayan projeleri finanse etmiş. A B D'nin Meksika sınırındaki güçlendirilmiş duvarı muhtemelen duymuşsunuzdur. Bu yeni duvarın bin altı yüz kilometre uzunluğunda güzel bir beton olması ve Meksika'nın sekiz milyar ila on iki milyar dolar arasında bir ödeme yapması gerekiyordu. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Duvar sadece yedi yüz yirmi dört kilometre uzunluğunda, yani vaat edilenin yarısı kadar inşa edildi ve sadece kırk beş kilometresi yeni kısım, geri kalanı çelik direklerle güçlendirilmiş eski duvardır ve kaçakların içeri girmesini de pek engelleyemiyor.
Yeni bölümlerden bazıları o kadar kötü yapılmış ki duvar herkesin geçmesine izin veriyor. Proje şu ana kadar on beş milyar dolara mal olmuş. Bu da kilometre başına beş yüz on beş milyon dolar demek ve yıllık bakım masraflarının yirmi sekiz milyar dolara kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Meksika tek bir kuruş bile ödemiyor. Her şey vergi mükellefleri tarafından ödeniyor. Mimar Thomas Wilson için on dokuzuncu yüzyıl Londra'sında yaşamak zordu. Bunun nedeni yemek ya da hava değil, gömecek yeri olmayan ölülerdi. bin yedi yüz yetmişten itibaren Londra'da sanayi patlaması yaşandı, birçok insan çalışmak için şehre taşındı. Ancak daha fazla insan daha fazla ceset demekti ve kimse mezarlığı hepsini alacak şekilde genişletmeyi düşünmedi. Bu yüzden Wilson, Londra'nın ceset sorununa oldukça tuhaf bir çözüm buldu. Dev bir ölüm piramidi. Wilson yukarı doğru inşa ederse geleneksel bir mezarlığın bin dönümlük alanını on sekiz dönüme indirebileceğini ve hala beş milyon cesedi barındırabileceğini düşündü. Mahzenin yani ölüm piramidinin doksan kat yüksekliğinde olmasını planladı. Londra'nın en yüksek binası olan Shard doksan kat ya da üç yüz beş metre yüksekliğindedir. Koyu renkli granitle kaplanması ve merdivenlerle gözlem evine çıkılması planlanıyordu. Ne yazık ki bugünlerde yedi yüz seksen dokuz milyon dolara mal olacaktı ve bu çok büyük bir paraydı. Ayrıca Londralılar anlaşılır bir şekilde şehrin üzerinde yükselen kabus gibi bir ceset piramidi istemediler. Bu yüzden yetkililer özellikle mezarlıklar için arazileri özelleştirdi ve bu proje neyse ki hayata geçmedi. Pandora T R kanalımızdaki bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, güzel yorumları da videolarımıza eklemeyi ihmal etmeyin. Yakında yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.